Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş oynayacağız. G T A beş. Hadi başlayalım. Kamerayı şöyle yerleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kamerayı yerleştireceğiz. Ama biraz uzak olmadı mı? Dur. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Dur dur, kamerayı koyamadım ya. Her zaman gibi her gün videoya başlıyoruz. Hadi bakalım. PlayStation'ı çalıştırıyorum o zaman. Amacım evet arkadaşlar, evimiz kırk bin abone. kırk bin aboneye ulaşırsak size aynı inşallah anneniz babanız sorunsuz olur. Hadi bakalım. Başlayalım. Şunu da takalım. Evet, amacımız video çekmek. Yani anlandırmamızdan şeyleri yapmalıyız. Dur. Güncellemesine var daha. Güncellemesi arkadaşlar. La şimdi güncellemeyle mi uğraşacağız ya? Bizim hedefimiz G T A beş, G T A beş. Amacımız illa ödev değil. Ödevler gerizekalı şey. Ödev hayatta yapmam ben. Salak ödev. Bugün arkadaşlar bu videonun konusu şu olacak. Bu videonun konusunda G T A beş hayatında bir gün geçireceğiz. G T A beşte kendimize araba, arabada hayat kuracağız. Şehir dışında bir gün hayat bir gün geçireceğiz arkadaşlar G T A beşte. O zaman açılıyor bakalım. Başlayacağız az sonra. Şimdi açılacak, biz de oynayacağız. Bakın PlayStation kumandama. Çünkü bakın PlayStation dördüm var benim. Burada da İrlandom var. İrlando. <laughs> Yani oyun konsolu. Amacımız video çekmek kardeş. İlla böyle ödev ödev falan yapmak zorunda değiliz. Amacımız bizim video çekmek. Kardeş. Hadi biz devam edelim. Şu G T A beş açılsın. Sonra şehir dışına çıkacağız. Şehir dışında alalım. Bir gün geçirmeye çalışacağız. Yani bizim amacımız bu videoda şehir dışında bir gün geçirmek. İlla salakça böyle bir şey yapmak zorunda değiliz. Online modunu da açmayı düşünüyorum ama eğer ki yapabilirsem arkadaşlar online modunda da oynayacağız G T A beşte bütün videolarda. Hadi o zaman heh. Vallahi şu anayı döveceğim de olacak. Şuna baksana, saçma sapan şeyler yapıyor duruyor. Ah.
Şimdi şehir dışına çıkacağız. Şu araba abi. Ha, şimdi şehir dışına çıkacağız. Çakıl be, çekil kardeş. Bu videonun konusu şehir dışında bir gün geçirmek. Şimdi şehir dışına çıkacağız. Yapılın ulan. Çakılın oğlum. Lan gerizekalı. Abi. Abi. Hadi o zaman başlayalım. Oo, şu kırmızı araba bayağı güzelmiş ha. Bir tane de bize mi alsak? Ama paramız yetmez. Çünkü beş kuruşumuz var bu oyunda. Çakıl be, çakıl kardeş. Şimdi şehir dışına çıkacağız. Hollywood yolu bura. Şurada Monty yazan yere gidelim o zaman. Bu araba ne? Recep İvedik'in arabası bu. <laughs> Lan bu Recep İvedik'in arabası. Dur dur dur. Arkadaşlar önünü, önünü göstereyim bari. Bas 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 bas. Çabuk bas. Bakın önüne. <laughs> Bu da aynı. Bu da Recep İvedik'in arabası. Ondan yerden çıkıyor. Çalsak mı diyorum acaba? Yok, Recep İvedik var lan gerçekçi. Dur şuna bir kaza yaptıracağım derken oradan döndü. Ama biz oradan dönemeyeceğiz ki çölde gideceğiz, bir gün geçireceğiz. Saat kaç? Şu an on dokuza kırk beş buçuk. Bu arkadaşlar videonun tam tamına on yedi saat sürecek. on yedi on yedi dakika sürecek. Şaka şaka on, on iki dakika falan sürecektir bu video ya. Allah. Lan gerizekalı.
<gasps> Zekalı mıyım ben ya? Ya, sal ya ben var ya YouTuber'ım, salak salak oyunlar oynuyorum ya. Bak. Lan gerizekalı, ben usta sürücüyüm usta. Usta sürücüyüm derken araştığımız yerde bak. Arkadaşlar şu an şehir dışındayız. Pervaneler var. Biz o pervanelere gitsek ki. Ulan bu hayvan nasıl hızlı koşuyor lan? Yuh. Oha lan. Tik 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 tik. Çekil lan. Uçarım bak. Çekil. Allah Allah. Sikerim ha. Çekil. No no. Allah belanı versin. Allah. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Herkes be. Allah Allah. Son baba son baba. Lan gerizekalı beni yanlış yola döndürdü. O ne lan? Oo, Ferrari Peugeot. <laughs> Neyse. Şimdi amacımız şehir dışında bir gün geçirmek. Sonra şehre döneceğiz ve videoyu bitireceğiz. Vay vay vay. Vay vay. Burası ne? You me. <laughs> Hem video, hem şehirde bir gün geçireceğiz hem de şehir dışında. Alsanıza be, ne kadar güzel. Neyse şehre dönelim, şimdi şehirde bir gün geçireceğiz. Allah belanı. Çekilin. Düt, düt. Ha. Ha. Çekil. Videoyu vallahi kötü bitirirsem Allah ben şerefsiz evladıyım. Çekil lan, çekil mal. Hava kararmadan şehre dönelim. Basın lan gazı. Hava kararmadan şehre dönelim bari biz de.
Hadi lan çekil lan çekil oğlum. Şehre girdiğimizde arkadaşlar videoyu bitireceğim. Şurada duralım da videonun dakikasını. Oo, dokuzu geçmiş, hemen hızlı olmalıyız. Şehre varmalıyız çabuk. Bak çekil. Şu top aşağı in, kıracağım kafanı, topaç giyinmeyeceğim ha. Top aşağı inler de amma yavaş giderim ha. Bakın şimdi size o aynı yerden geçeceğiz şimdi. Bu yoldan geçmedik ya, öbür taraftan geçmiştik. Ama şimdi durun videoyu göstereceğim. Yine bak aynı yere çıkacağız. Bakın şehre geldik. Bina var orada bir tane. Kocaman. Ah yine buldum arabanın aynısını. Öğrendim şimdi gerçekliğinden sarı anasını. Ben yeni yaptım, dört yüz bin abone attı. Yaptığım videoları epey önce ben yaptım. Burası Başakşehir dostum, nedir konusu? Ben de de bilmiyorum ki memleketi senden üslup banası. Saralardan yolu gidiyorum yarara kafanı tık. Senin toplam izlenmem benim bir aptalım. McDonald's'ı çalıp bir de kaza yapmışsın. Çekil lan çakıl. Baksana araba çizilmiş ya. Koskocaman Tuğra Ilıcan'ın arabası çizilemez. Al trafik ışığı gözüküyor kameradan. Lan ne güzel kelimeler uyduruyorum ya. Muhteşem be, muhteşem. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle G T A beş videosu için abone olmayı unutmayın. O zaman videoyu bitirelim burada.